Evet, herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Göç ve Siyaset dersimizin on üçüncü haftasındayız. Ve yavaş yavaş artık son haftalara doğru gelmiş bulunmaktayız. Bugün de yine sunumlarımızdan birisi Ahmet Han'ın Venezuela sunumu üzerine biraz konuşacağız, değerlendirmelerde bulunacağız. Normal koşullarda iki sunumumuz mevcuttu. Fakat Mehmet Fatih daha önceden geçerli bir sebep sunduğu için onu bir hafta ileriye öteledik, yani gelecek haftaya. Dolayısıyla bugün sadece Ahmet Han'ın sunumunu sizlerle değerlendireceğiz. Ki bana kalırsa oldukça ilginç bir sunum. Çünkü farklı bir ülke incelemesi burada görüyoruz. En azından değerlendiriyoruz. Tabii Avrupa Birliği'ni konuştuk. Türkiye özelinde yine konuştuk, konuşmaya da devam edeceğiz ama göç meselesi sadece bu coğrafyalarda elbette ya da Türkiye özelinde değerlendirilmiyor. Çok farklı coğrafyalarda da göç olgusunun tartışıldığını biz biliyoruz. Ve bu coğrafyalardan birisi de hepimizin aslında burada en azından duymuş olduğu gelişmeler doğrultusunda Latin Amerika'da, Venezuela'da yaşanıyor. Tabii Venezuela deyince ben bir yandan bu yandan da sunumu açmış olayım. Bir yandan buradan sizlere de sunum linkini yükleyeceğim A L M S üzerinden, oradan takip edeceksiniz arkadaşınızın sunumunu dinleyebilirsiniz. E, tabii sunumun başlangıcında Ahmet Han genel bir çerçeve çiziyor Venezuela, Venezuela'ya dair. E, çünkü nihayetinde çok, tabii Türkiye özelinde baktığımızda son zamanlarda çok tartışılan bir ülke. Özellikle ekonomik e, çerçeve e, doğrultusunda. E, ama hani Ahmet Han başında kısa bir giriş tarihi ve Venezuela'ya genel bir çerçeve çiziyor. Tabii bizi ilgilendiren kısım bu. Yani ilk olarak sana şunu sormak istiyorum Ahmet Han. Belki de genel bir soru olacak ama e, ciddi bir göç dalgasından bahsediyorsun ki rakamlara baktığımızda evet istatistiki olarak bu göç dalgasını görüyoruz. Temel sebep ne? Yani tek bir sebep gösterirsen ne diyorsun?
Hocam öncelikle merhabalar. Ee, ben ekonomi olduğunu düşünüyorum aslında göçün sebebinin. Temel
Yani burada tek en önemli sebep, yani çünkü konuşman yani şeyin de dinleyebildiğim kadarıyla da ağırlıklı aslında ekonomik e, vurguya yapıyorsun ki aslında e, çok da yanlış değil. Yani Ahmet Han'ın sunumundan da siz göreceksiniz arkadaşlar. E, ekonomik açıdan baktığımızda e, ciddi anlamda Venezuela ekonomisinin e, özellikle iki bin onlardan sonra çok hızlı bir şekilde e, çöküşe doğru gittiğini, hatta Chavez'den sonra Maduro döneminde bu çöküşün daha da e, hızlandığını biz rahatlıkla söyleyebiliyoruz. Baktığımızda petrole dayalı bir ekonomisi var ki ekonomik olarak e, ciddi anlamda bir e, ürünün olduğunu e, söylemek e, mümkün değil. E, yani bunu çok net bir şekilde görüyoruz. Tamamıyla petrol endüstrisi dediğimiz e, petrole dayalı e, bir ekonomi. Tabii koşullar, en azından şunu söylemek gerekiyor. Zaten burada da bahsediyor Ahmet Han. doksanlar ve iki binli yıllardan itibaren Venezuela ekonomisinin darbe almaya başladığını biz biliyoruz. Ve e, yoksulun daha çok yoksullaştığı, zenginin daha çok zenginleştiği bir dönem. Ve o dönemde bir kurtarıcı e, bir nevi e, pozisyonunda bir aktör e, çıkıyor. Eski bir asker olan, yani sunumun ilerleyen sayfalarında göreceğiniz Hugo e, Chavez. Ve Chavez özellikle o bin dokuz yüz doksanların sonunda önce bir e, iktidara e, gelme girişimi, daha sonra bir tekrar darbe girişimi vesaire, Chavez'in gidip geri gelmesi e, gibi olayların yaşandığını iki binlerin başında biliyoruz. Ama daha sonra Chavez e, tamamen iktidarı ele geçiriyor. Tabii dönemin koşulları çok elverişli. Yani e, Venezuela tarihini takip ederseniz ya da izlerseniz, Ahmet Han da zaten sunumda anlatıyor. Hani e, petrol fiyatının iki binlerin başında hızlı yükselişi büyük bir avantaj. E, e, bir başka avantaj e, Chavez döneminde kamulaştırma e, politikalarının güdülmesi. Çünkü dediğimiz o zenginin daha çok zengin olduğu biraz daha neoliberal sistemden e, vazgeçiş e, söz konusu. Tabii bu vazgeçişle e, birlikte de bir anda kamulaştırmayla ekonomik verilerin nispeten daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Hani bugün çok konuşuluyor işte bu Venezuela'daki para mevzusu, işte e, bir sürü işte bir tomar çantayla gidip bakkaldan ekmek aldınız. Hani onun videolarını görmüşsünüzdür muhakkak YouTube'da. Ama iki binli yılların başında böyle bir tablo aslında yok. Hatta nispeten ekonomik verilerin daha iyi olduğu bir tablo e, söz konusu. Çünkü Chavez iktidara gelirken burada da göreceğiniz gibi gelir dağılımı bozukluğuna ya da yaygın e, yoksulluğa e, tepki e, üzerine geliyor. Herhalde Ahmet Han e, o yıllar içerisinde ciddi bir göç dalgası tespit edilemiyor. Doğru mu? Önce onu sorayım.
Evet hocam. Hocam göçler hep aslında Maduro döneminde yaşanıyor. Çoğunlukla.
Aslında bu önemli. Yani e, bu ayrım önemli. Genelde e, dönemler hep birbiriyle e, benzeşen şekilde incelenir işte Chavez ve Maduro, ki aslına baktığımızda her ikisi de aynı siyasi gelenek içerisinden geliyor ama e, özellikle ekonomik veriler e, ve siyasi e, yöntem ya da yönetim anlayışı açısından farklılıklar barındıran iki aktör olduğunu ben de düşünüyorum açık konuşmak gerekirse. E, ki Chavez'in sürdürmüş olduğu, kabul edelim ya da etmeyelim, bir başarı e, söz konusu iken Maduro da e, bunun tam tersi bir şekilde Tam anlamıyla yani çöküşe doğru giden bir Venezuela var ki göç meselesi bu slaytta, bu kısımda da göreceksiniz. Ekonominin çok e, absürt noktalara gittiği e, ve bu krizlerle e, birlikte de hızlı bir göç dalgasının olduğunu e, biz söyleyebiliyoruz. Benim merak ettiğim husus, burada önemli noktaları beğendim. Beğendiğim noktalar var. Özellikle işte kimler gidiyor, şurada yakalamışsın. İşte daha çok genç nesil ya da genç kitlelerin gittiğini görüyoruz. Ee, işte bekarların ya da yeni doğan işte küçük ailelerin bir şekilde gitmeye çalıştığını görüyoruz. Burada merak ettiğim husus şu. Ee, gidenlerin bir siyasi pozisyonu var mı? Ya da siyasette olan buradaki bağ ne? Hani bunu şundan dolayı soruyorum. Sunumda bazı yerlerde çok güzel diyorsun. Yani halkın tepkisi var. Ama halkın tamamının mı tepkisi var? Yani baktığı zaman hani bunu öznel olarak sorayım. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Hocam ben hani o konuda net bir çalışma yapamadım ama yani benim tespitlerim halkın tamamının olduğunu düşünmüyorum.
Aha.
Çünkü mesela Juan Guaido destekçileri de var, Maduro destekçileri de var. Yani Maduro'yu beğenen bir kesim de var. Yani destekleyen bir kesim de var. E, destekleyenler mesela yine kendi içinde ayrılıyor. Ya iyinin kötüsü falan diye destekleyenleri de rastladım.
Hı hı. Ya bu aslında önemli.
Ya
Hani şu açıdan önemli. Şimdi mesela Suriye üzerine konuştuk. Biz yani Suriye'deki göç hareketi üzerine konuşurken ortada fiili bir çatışma halinde işte Esad ve Esad e, taraftarları ya da işte Esad'a karşı olan muhalifler ve muhaliflerden kaynaklanan e, önemli bir göç hareketi. Yani şimdi e, buradan Türkiye'ye gelenlerde yani ben rastlamadım, rastladıysanız bilmiyorum, hiçbir Esad taraftarı değildir. Çünkü zaten onlar e, işte Esad'ın daha hakim olduğu Şam'ın belli bölgelerinde ya da Lazkiye'de e, ya da işte e, bir başka daha liman kenti var, unuttum şu anda adını. Oralarda e, yaşıyorlar, yaşamaya devam ediyorlar. Şimdi e, benzer bir durum bana kalırsa Venezuela'da da var. Çünkü Maduro taraftarları da e, işte e, daha öncesinde Chavez'i destekleyenler ve Maduro'yu desteklemeye devam edenler de e, bir tepki mevcut değil. Tam tersi bir şekilde zaman zaman hani sen de takip etmişsindir Ahmet Han ya da haberlerden görmüşsündür. İşte Maduro'ya destek mitingleri ya da kendisini yaptığı mitinglerde e, görüyoruz insanları. Hani e, ve bu insanlar e, kabul edelim ya da etmeyelim, kimse onları oraya zorla getirmiyorlar. Bir parti de diyelim ya da lider figürüne e, bir bağlılık e, gösterisi e, düzenliyorlar. Şimdi bu enflasyon e, rakamları e, söz konusu iken e, ve hani itici ve çekici faktörler dedik. O itici faktörler son anda yaş, hani son raddeye kadar gelmiş olmasına rağmen bu kitlelerin göç etmediğini görebilmekteyiz. Yani Venezuela'da hala Maduro'ya bağlı belki toplam nüfus içinde yüzde otuz yüzde kırklık bir kitle olduğunu da rahatlıkla söyleyebiliyoruz. O, bütün bu o rakamlara rağmen işte o zaman da bu burada önemli olan husus aslında sadece itici faktörlerle bir Değerlendirme yapmak her zaman mümkün olmuyor. Yani göç ve siyaset dedik ya, işin siyasi boyutu bana kalırsa burada bu örnekte çok bariz ve belirgin. Çünkü halk belli bir siyasi pozisyona kendini konumlandırdığı için doğrudan doğruya o pozisyon doğrultusunda o göçün o getirmiş olduğu itici faktörleri bir kenara atıyor. Halkın belli bir kısmı. Ama halkın diğer kısmı hem siyasi açıdan zaten farklı bir yelpazedeler. İşte muhalefeti destekliyorlar, Guaido'yu destekliyorlar, diğer aktörleri destekliyorlar. E bir taraftan enfla, hiperenflasyon, işte e, burada videolarda göreceksiniz ya da fotoğraflarda göreceksiniz. E, röportaj da koymuşsun, gayet güzel olmuş. Bunlar önemli çünkü insanlar neden göç ediyor? Hani bunu anlayabilmek açısından. E, hani burada neler, nasıl zorluklar e, çektiklerini en azından aktarmaya e, çalışıyorlar. Bir sorum daha olacak harita e, üzerinden. E, aslında bahsediyorsun, çok kısa bahsediyorsun ama bu göç hareketinin e, ya da bu göç dalgasını e, uluslararası ilişkiler, Venezuela'nın uluslararası ilişkileri açısından iki ülkeyle olan ilişkisini ciddi anlamda etkilediğini biz görüyoruz. Hangi iki ülke olabilir?
Kolombiya ile mi hocam?
Biri Kolombiya.
Çok fazla göç verdi.
Çok net. Yani rakamları burada görüyoruz. Aslında diğer ülkelere göre çok çok daha fazla. Ee, Kolombiya'ya ciddi bir e, göçün e, olduğunu e, görebilmekteyiz. Ama e, burada sorun, buradaki ama işareti, yanlış hatırlamıyorsam iki ya da üç yıl oldu. Kolombiya'daki e, devlet başkanlığı seçimi, yeni başkanın e, Amerika Birleşik Devletleri yanlısı olmasıyla birlikte işler değişmeye başladı. Çünkü Kolombiya e, aslında biraz da yine Türkiye'ye çok ben benzeştiriyorum bu açıdan. Hani nasıl Türkiye-Suriye ilişkilerinde biz işte Esad e, yönetimine karşı bir duruş pozisyonu artık net bir çizgiyle çizdiğimiz anda e, ne yapıyoruz? İşte e, açık e, kapı e, dediğimiz e, politikayı e, en azından sergilemeye başlıyoruz. Özellikle Esad muhalifleri. Çok benzer bir durum burada da var. Yani Guaido'dan bahsetmişsin. Guaido'nun kendi başlattığı ilk e, hareket, yani e, Venezuela'da zaten başarısız olunca önce Kolombiya'ya e, gidiyor. Daha sonra Kolombiya'dan bir süre hareketini yürütmeye e, çalışıyor. E, ki Kolombiya'nın da Venezuela'nın rejimin ya da işte Maduro'nun en çok iddia ettiği şey Kolombiya arkasında. Kolombiya'nın arkasında da Amerika Birleşik Devletleri var. E, böyle bir e, göç dalgasını bunlar tetikliyor, bunlar teşvik ediyor diye. Çünkü baktığımızda sınır bölgesi içerisinde görüyorsunuz zaten şurada bir oldukça yakın bir sınırları mevcut. Hatta geçen sene herhalde o sınırda ciddi çatışmalar da yaşanmıştı Guaido'nun ilk hareketlenmesinde. Kolombiya ordusunun da müdahale ettiği ve Kolombiya ordusu da Venezuela ordusunun karşı karşıya geldiği bir dönem. Dolayısıyla uluslararası siyaset açısından da bu iki aktöre, göç meselesi bu iki aktörü de tetikleyen bir mesele. Hani bunu da söylemiş olalım. Önemli. E, diğer ülke kim dersek, hani söyledik zaten, Amerika Birleşik e, Devletleri. E, hatta Amerika Birleşik Devletleri'nin bir eyaletinde çok yaygındır Venezuelalılar. Hiç rastladım mı bilmem. Ee, özellikle e, Miami e, şehrinde Venezuela'nın diaspora dediğimiz e, kavram e, orada e, çok daha belirgindir. Miami olması lazım yanlış hatırlamıyor isem. E, orada çok e, belirgindir. Hatta oraya e, şöyle de bir anekdot var. Hani Maduro'nun e, Türkiye'de en çok tartışıldığı dönemlerden birisi Türkiye'ye gelip hatırlarsınız e, işte şu meşhur Nusret'te e, yemek yediği sahneler. Daha sonra Nusret e, Miami'de e, bir restoran açmaya kalktığında çok şiddetli protestolara e, maruz e, kalmıştı. Özellikle oradaki Venezuelalı diaspora dediğimiz ya da işte artık adını nasıl değerlendiriyorsanız oradaki göçmenlerin oluşturduğu e, örgütler ya da topluluklar e, tarafından. E, dolayısıyla böyle bir diasporanın da oluştuğunu artık rahatlıkla söyleyebiliyoruz ki Ahmet Han sunumda bahsediyor. Çeşitli ülkelerde e, artık hepsi bir araya gelmeye e, başlıyor ki bunun en çok merkezi yeri ise e, burası, yani e, Kolombiya. Dolayısıyla uluslararası siyaset boyutuyla bu göç meselesini incelediğimizde ise benim gözlemim özellikle Venezuela ve Kolombiya arasında e, çatışmanın e, yine e, kaçınılmaz olma e, ihtimalinin e, belirginleşmesi. Bu da önemli bir soru işareti. Diğer ülkelerde de var, işte Şili, Ekvator, Peru, Brezilya gibi ülkeler ama en yakın sınır dediğimiz bölge zaten hareketin başladığı bölge, göç hareketinin Kolombiya e, sınırı. E, bu açıdan e, önemli e, bir e, sorun e, göç meselesinin e, özellikle siyasi boyutuna e, baktığımızda. E, yani işin aslında içeriğine baktığımızda ki Ahmet Han aslında burada güzel anlatıyor özellikle dönemlerin farklılaşmasını. Biz Maduro döneminden itibaren hem ekonominin çöküşünü artık çok daha belirgin bir şekilde görüyoruz. Hem de e, bu ekonomik çöküşle birlikte göç dalgasının çok çok hızlandığını görüyoruz. E, ki Guaido'nun da işte burada protestolara başlaması e, ve e, göçün bu noktada bir siyasi istikrarsızlık. Aslında o tabir daha e, önemli. Sonda bahsediyorsun herhalde istikrar meselesinden son kısımda. O siyasi istikrarsızlık, evet, temel sebep ekonomi ama istikrar meselesi de hala büyük bir e, sorun e, Venezuela e, için. Hem şu anda tabii en büyük sorun ne dersek elbette hepimizin bildiği e, ekonomi. Hani Türkiye özelinde de çok e, tartışılıyor. Türkiye işte Venezuela olacak mı olmayacak mı tartışmaları. E, çünkü ekonomik e, veriler e, artık e, yönetilebilir bir e, nokta e, içerisinde olmadığını bize gösteriyor ülke. Ha, ülke yönetiliyor mu? Yönetiliyor. Görünürde e, yönetiliyor ama e, bu tip temel sorunların e, daha da derinleşmeye başladığını, en temel sorunun da e, bu yüzden önemliydi bu konu. Hani Venezuela'daki göç dalgası sadece yani bizim basit bir şekilde E, sadece işte ekonomik sorunlar var diyerek geçiştirebileceğimiz bir mesele değil. Bu göç dalgası işte uluslararası açıdan iki ülkeyi karşı karşıya getiriyor en başta. E, ikinci olarak çeşitli ülkelerde e, dediğimiz gibi Maduro karşıtı bir diaspora oluşturmasına yol açtı ki bunların başında Kolombiya geliyor. Ve tabii yine e, bu göç dalgası Amerika Birleşik Devletleri'nin de e, Venezuela ile olan ilişkilerini doğrudan etkileyen e, bir husus. Ha, Türkiye ile olan baktığımızda elbette Türkiye ile de olan ilişkiler e, elbette karşılıklı görüşmeler dahilinde e, devam ediyor. Son herhalde bir pe- peynir muhabbeti vardı, hatırlar mısınız bilmem, geçtiğimiz bir iki ay önce. İşte Venezuela'ya peynir mi gitti yoksa e, başka şeyler mi gitti tartışmaları vardı uyuşturucu tartışmaları esnasında. E, yani bu tartışmalar Türkiye özelinde de e, gidiyor, tartışılıyor ama Türkiye nihayetinde bir sınır şeyi olmadığı için e, elbette bu tartışmaların oldukça uzağında. Ama bizim uzağımızda olan gelişmeler elbette başka ülkeleri doğrudan derinden etkileyebiliyor. Ahmet Han da sunumunda bunları bahsetmiş. Özellikle o ekonomik veriler ve ekonomik veriler, işte petrol üretiminin azalışı ya da diğer ekonomik veriler Maduro döneminden sonra bizi o, o olağanüstü diyebileceğimiz çok hızlı bir şekilde yükselen Venezuela göçünü gösteriyor. Ki artık her işte ya rejim muhalifi diyeceğimiz ya da işte Maduro muhalifi diyeceğimiz insanlar fırsatlarını bulup bir şekilde göç etmeye çalışıyorlar. Kalifiye olanlar nispeten Amerika'ya gidiyor ya da daha belirgin ülkelere. Daha kalifiye olmayanlar ise sınırdaki en yakın ülke olan Kolombiya'ya doğru göç ediyorlar Venezuela içerisinden. Ama dediğim gibi kitlenin belli bir kısmı da işte Maduro'ya bağlılıklarını sadakatle bağlı olan kitle de bütün bu itici etmenlere rağmen siyasetin tırnak içinde oynadığı rol sebebiyle göç etmek istemiyorlar ya da göç etmemeyi tercih ediyorlar. Ha, aynı Suriye gibi, aynı ya da benzer durumları yaşayan ülkelerde olduğu gibi. Yani siyasi polarizasyon diyelim ya da kutuplaşma diyelim, aslında göç meselesini en çok etkileyen e, konulardan da birisi. Hani bunun üzerinde belki çok konuşmadık ama bu ülke örneği üzerinde de e, bunu da değinmiş olalım. Siyasi kutuplaşma ya da siyasi polarizasyon e, itici veya çekici etmenleri zaman zaman bir kenara e, bırakabiliyor arkadaşlar. Bugün Türkiye özelinde de biz bunu tartışıyor muyuz? E, tartışıyoruz. Yani şimdi bunu da e, yadsıyamayız. Yani Türkiye'den de göç, e, işte beyin göçü ve benzeri göçler içerisinde e, siyasi kutuplaşmanın da etkisi yok diyemeyiz. E, var. Yani bunu da e, net bir şekilde e, ifade etmek gerekiyor. E, dolayısıyla bizi de etkileyen, başka ülkeleri de etkileyebilen bir mesele bu e, siyasi polarizasyon ya da kutuplaşma e, meselesi. Emeğine sağlık Ahmet Han, sunumunu beğen, güzel. E, yani değişik bir ülke örneği incelemek benim her zaman hoşuma gidiyor ve göç meselesinde çok da incelenmeyen bir ülke. Onu da söyleyeyim, Venezuela. Hani e, Türkiye özelindeki göç çalışmalarında da çok incelenmiyor. E, yurt dışında daha çok inceleniyor ama ha, bu açıdan orijinal bir inceleme. E, emeğine sağlık, teşekkür ediyorum. Ha, benim için önemli farklı, farklı e, ülke örnekleri görebilmek.
Çok sağ olun hocam.
Yani biz göç deyince hep aklımıza hep Türkiye özeli kaldığı için, yaşadığımız için, tecrübe ettiğimiz için hani Türkiye ve Suriye üzerinden çıkamıyoruz. E, akademik literatürde de çıkamıyoruz ama başka ülkelerde de bu sorun e, kendini gösteriyor. Bunlardan birisi de Venezuela ki bugün de sizlerle birlikte e, bunun üzerine konuştuk. E, teşekkür ediyorum tekrar. Ahmet Han'a herhangi bir sorusu olan
Ben çok teşekkür ederim hocam. Çok sağ olun.
e, rica ediyorum. Herhangi bir e, sorusu olan. Dediğim gibi arkadaşlar bugün e, bir sunumumuz e, olacak demiştim. O da Ahmet Han'ın e, sunumuydu. E, Mehmet Fatih önceden e, bildirdiği için onu bir hafta e, ertelemiştik. Haftaya nispeten daha uzun ve yoğun bir dersimiz olacak diye düşünüyorum. Çünkü üç sunumumuz da gerçekleşecek gözüküyor. Ali, e, Rümeysa ve e, Mehmet Fatih'in e, sunumlarıyla e, devam edeceğiz. E, Son haftada şu an için sadece Murat'ınki gözüküyor ki daha iyi. Çünkü son hafta hem bir genel değerlendirme e, yaparız hem de sınavınızla alakalı e, konuşuruz. Sınavınızda yine ocağın son haftası, yani o sınav haftasında e, yine aynı vizedeki formatta herhangi bir farklı format olmaksızın yine bir final sınavı gerçekleştireceğiz. E, yani bir makale, e, şey kısa bir şey yazımı e, işte altı saat süre veririz yine. O tarz bir sınav gerçekleştireceğiz. Final sınav olarak da onu e, tamamlayacağız arkadaşlar. E, bu şekilde de dönemi e, nihayete erdirmiş e, olacağız e, diye umut ediyoruz. E, hayırlısıyla yavaş yavaş sona doğru geldik. E, şu önemli bir kısmı sunumların da tamamlandı. E, yani ciddi bir kısmını gerçekleştirdik. Az bir sunumumuz kaldı işte. Yani dört sunumumuz kaldı toplamda. Onları da tamamlayarak e, dönemi e, bitirmiş olacağız. Herhangi bir sorusu olan. Herhangi bir sorusu olan e, yok ise katılımınız için bugün teşekkür ediyorum. Ayrıca Ahmet Han'a da tekrar emeğine sağlık, e, teşekkür ediyorum. Onun sunumunu da Google Drive linkini de A L M S'e yükleyeceğim arkadaşlar bu ders kaydında. Diğer ders kayıtlarını yükledim YouTube'dan. E, ders kayıtlarını da e, izleyebilirsiniz. E, onları yüklemiştim. Bunları da hafta sonuna kadar inşallah bir aksilik olmaz ise e, yüklemiş e, olurum. Ee, önümüzdeki hafta dediğimiz gibi bir tık daha belki biraz uzun dersimizi gerçekleştirebiliriz. Ee, yani biraz daha uzun sürecektir diye e, düşünüyorum. Bugün nispeten daha e, kısa e, bir ders e, oldu.
E, ve önümüzdeki hafta yine çarşamba günü e, saat on üç on beşte bir aksilik olmazsa görüşürüz. Sonra da son hafta son sunum, Murat'ın sunumu ve devamında şöyle bir dönemi değerlendirir, biraz sohbet eder e, ve dönemi e, kapatırız e, bu şekilde. Kalan iki haftamızda değerlendireceğiz. E, Teşekkür ediyorum katılımınız için. Gelen arkadaşlara tekrar teşekkür ediyorum. Bu sene e, katılımımız az oldu ama e, nispeten diğer derslere göre yine iyi. E, O yüzden katılan arkadaşlara tekrar tekrar sağ olun. Teşekkürler. E, Dönem içerisinde de takip edebildiğiniz kadar e, ettiniz. Sağ olun. Bizler için her zaman önemli sizlerin e, bu dersleri takip etmeniz. Sağlığınıza, sıhhatinize her zaman olduğu gibi e, bu e, zor koşullarda, özellikle Covid'in tekrar tırmanışa geçtiği bu dönem içerisinde e, dikkat edin e, sağlığınıza, sıhhatinize. Bir aksilik olmaz ise inşallah önümüzdeki hafta çarşamba günü e, görüşmek e, üzere rica ederim Rümeysa. Tekrar kendinize iyi bakın. Gelecek hafta çarşamba günü görüşmek üzere. İyi çalışmalar.